6. Hint medeniyeti. Hint coğrafyası tarihte sık sık istilaya uğramıştır. Sebepleri şunlardır. 1. Hint coğrafyasının iklimi uygundur. 2. Hint coğrafyası önemli ticaret yoluna sahiptir. Bu hangi ticaret yoluydu? Baharat yoluydu gençler. Hintlilerde millet bilinci çok yok. Neden? Bir, istilaya uğramış olmaları, yani sürekli Hint coğrafyası savaş alanına dönüyor. Yani sürekli farklı milletler o coğrafyaya akın ediyor. İki, kast sistemidir gençler. Peki hocam istilayla ne alaka? Şöyle düşünün. Mesela bulunduğunuz yer atıyorum Türk nüfusuyla dolu. Şimdi oraya 1 milyon İngiliz'in geldiğini düşünün. Akın ettiğini düşünün, göç ettiğini düşünün, orada yaşadığını düşünün. Emin ol birkaç yıl sonra siz İngilizler gibi konuşmaya başlarsınız. İngilizler gibi yemeye başlarsınız. İngilizler gibi içmeye başlarsınız. İngilizler gibi yaşamaya başlarsınız. İngilizler gibi giyinmeye başlarsınız. Yani sizin tüm kültürünüz etkilenir. Hani kendinizi kaybedersiniz artık. Kendi kültürünüzü kaybedersiniz. İşte bu yüzden istilalardan dolayı Hint coğrafyasından millet bilinci çok yoktur gençler. Bir de kast sistemi gençler. Kast sistemi biliyorsunuz katı bir sistemdir. Bu sistemde sınıflar arası geçiş yoktur. Sınıflar arası geçiş olmadığı için evlilik de yoktur. Bu yüzden adamlar diyemiyor ha ben Hint'im. Hani onda kendini göremiyor. Göremediği için de bu da bir sebeptir gençler. O zaman millet bilincinin olmamasının sebebi istila ve kast sistemidir. Çünkü kastlar arasında geçiş yoktur. Evlilik yoktur. Peki kast sistemi dediğimiz gençler bakın Brahmanlar, Kshatriyalar, Vaisyalar, Südralar. Bakın dikkat edin, bu dördünü üçgenin içine yazdım. Paryaları üçgenin dışında tuttum. Çünkü paryalar kast sisteminin içinde değildir, dışında tutulmuştur. Yani bunlar insani muamele bile görmüyorlar ha. Köle olarak görülüyorlar. Yani hiçbir işe yaramaz kişiler olarak görünüyorlar. Brahmanlar bakın Rahman'dan aklınıza kalsın, din adamları sınıfı. Kshatriyalar soylu asil sınıf. Vaisyalar tüccar, çiftçi sınıf. Südralar zanaatkar, işçi sınıfı. Peki kast sistemine en büyük darbeyi kim vuracak? Gazneli Mahmut vuracak gençler. Hindistan'a 17 sefer yapacak ve Hindistan'da kast sistemini bayağı bir zayıflatacaktır gençler. Hatta Hindistan'a İslamiyet'i de götürecekler.
Hindistan coğrafyası racalık biçiminde yönetilmiştir. Racalık demek ülkeyi eyaletlere bölerek yönetmek demektir gençler. Hintliler sıfırı kullanmışlar ve müzikte notayı kullanmışlardır. En önemli iki destanı vardır. Ramayana ve Mahabharat destanları. Önemli dini kitapları Veda kitabıdır. Veda bilgi anlamına geliyor gençler. Yani İslamiyet'in Kur'an-ı Kerim'i gibi düşünebilirsiniz. Hintlerin de Veda adlı kitabı, kutsal kitabı vardır. 7. Çin medeniyeti. Çinliler, Çinlerin yerli halkı olan Tibetliler ile Türklerin karışımından oluşan bir ırktır gençler. Ve Çin hükümdarları kendilerini Tanrı'nın oğlu ilan etmişlerdir. Yani niye böyle bir şey yapsınlar sizce? Onlara itaat artsın diye. Yani onlara inananlar artsın diye. Kendi hükümdarlıklarını rahat bir şekilde yürütsünler diye. Adamlar kurnaz biraz. Dünya tarihine katkısı var mıdır Çin medeniyetinin? Vardır gençler. Bakın kağıt, mürekkep, matbaa, pusula ve barutu icat etmişlerdir gençler Çinliler. Bakın matbaa kültürel alanda bir gelişme yaşandığını gösteriyor. Pusula yön bulmaya yarıyor gençler. Barutun ateşli silahlarda kullanılması ileride feodalite sistemini zayıflatacak gençler. Çin dediğimiz zaman İpek Yolu olmazsa olmazdır zaten gençler. İpek Yolu'nun iki güzergahı vardır. Her iki güzergah da Çin'den başlar. Biri Çin'den başlar, Orta Asya'nın içinden Karadeniz'in kuzeyinde Kırım'da biter. Diğeri Çin'den başlar, Anadolu'nun içinden İstanbul üzerinden Avrupa'ya ulaşır gençler. Burada ipek ticareti yapılır. Peki Çinliler Türklerden bir şey öğrendi mi? Evet, öğrendi. İyi bir savaşçı olmayı öğrendiler ve 12 hayvanlı Türk takvimini Türklerden alıp kullanmışlardır gençler. Bir de Çin yıllıkları vardır. Çin yıllıkları Çinler başlarından geçen olayları kaleme almışlardır ve kaleme alırken de Türklerden bahseden ilk kaynak olarak tarihe geçmişlerdir. Çünkü Türkler ilk tarih sahnesine çıktıkları zaman sürekli Çinlilerle kapışmışlardır, savaşmışlardır. Ve böyle olunca Türklerden bahseden ilk kaynak da Çin yıllıkları olarak geçiyor gençler. Yani sen Türkleri araştırdığın zaman Türklere ait ilk bilgileri nerede buluyorsun? Çin yıllıklarında buluyorsun. 8. Mısır uygarlığı.
Mısır'a hayat veren nehir Nil Nehri'dir. Herodot bunu çok güzel özetlemiştir gençler. Herodot demiş ki Mısır Nil'in armağanıdır. Yani biz şu an Mısır medeniyetinden bahsediyorsak bu Nil Nehri'nden kaynaklıdır gençler. Hani Nil Nehri'nin Mısır'a hayat vermesinden kaynaklıdır. Mısır'ın etrafı çöllerle çevrilidir. Etrafı çöllerle çevrili olan bir yer istilaya uğramaz. İstilaya uğramadığı için kültürel etkileşime kapalıdır ve özgün bir medeniyettir. Yani kendi halinde bir medeniyettir. Bu yüzden Mısır'da yapılan arkeolojik kazılarda en alt katmanda taştan araç gereçler, daha sonra topraktan araç gereçler, daha sonra madenden araç gereçler yapıldığı görülmüştür, tespit edilmiştir gençler. Mısırlar bir yılı ekim, taşma ve hasat olarak üçe ayırmışlardır. Hani nasıl ki bizde sonbahar, ilkbahar, yaz varsa onlar da demiş ki ekim, taşma, hasat. Yani aslında bir nevi tarımsal gelişmelere bağlamıştır bir yılı. Ve tarım ürünlerinin vergisi alınırken hangi bilim dalının yardımına ihtiyaç duyulur? Matematik. Peki taşma zamanı hesaplanırken astronomi. Çünkü sen taşma zamanını nasıl hesaplıyorsun? Güneşin dünyaya yakınlığı ve uzaklığıyla gençler. Taşma ile arazinin bozulması bu defa hangi bilim dalının devreye girmesine sebep olur? Geometrinin. O zaman bu üçünü görürsek şöyle bir yorum yapmamız lazım. Mısır'da tarımsal gelişmeler bilimsel gelişmelere sebep olmuştur. Mısır şehir devletleri şeklinde yönetilmiştir gençler. Şehir devletleri biliyorsunuz, şehir devletlerinin olduğu yerde merkezi otorite zayıftır. Yani siyasi birlik yoktur. Bunu bilmemiz lazım. Daha sonra Kral Menes döneminde bu şehir devletleri bir arada toplatılmış, siyasi birlik sağlanmıştır gençler. Kral Menes döneminde. Firavun Mısır'da tanrı krallara verilen isimdir. Yani Mısır'daki krallar hem kendilerini kral ilan etmişler hem tanrı ilan etmişler. Bakın, tanrı demek hangi yetkiyi kullandığını göstergesi dini. Yani hangi yönetim biçimi aslında teokrasi. Peki kral? Monarşi. O zaman şöyle diyebilir miyiz? Teokrasi ve monarşi bir arada uygulanmıştır diyebiliriz gençler. Mısırlar hieroglif adı verilen resim yazısını bulup kullanmışlardır gençler. Bakın, hieroglif yazıyı icat edenler Mısırlardır. Hieroglif yazı resim yazısıdır. Peki çivi yazısını kim icat etmişti? Sümerliler. Peki bir de harf yazısı vardı, 22 harfli, Fenikeliler.
Mısırlar güneş yılı esaslı takvimi bulmuşlardır gençler. Peki bir yerde takvim varsa, hani bir medeniyet takvim icat etmişse yorumumuz ne olacaktır? Demek ki bu medeniyet astronomi ile ilgili bilgi sahibidir. Bu medeniyet demek ki hesap kitabı çok iyi biliyor. Hani sonuçta sen takvimi oluştururken bir yıl 365 gün diyorsun. O zaman sen demek ki matematik hesabı yapmışsın. O zaman matematik biliminden de faydalandığını gösteriyor mu? Gösteriyor. O zaman bunlar bir bilim olduğuna göre bilimsel çalışmalar da yapılmıştır denilebilir mi? Denilebilir gençler. Mısır'da mumyacılık yaygındır gençler. Peki mumyacılık neydi? Mumyacılık şudur gençler. Ölen kişi öldükten sonra ne yapılıyor? Bedeni aynı kalsın diye belli ilaçlar sürülüyor. Tabi bu yapılırken iç organlarının tamamı boşaltılıyor. Beyin tamamen boşaltılıyor. Beyin burun deliğinden boşaltılıyor. İç organlar ise göbek deliğinden boşaltılıyor. Şimdi böyle olunca demek ki bu adamlar anatomi ile ilgili bilgi sahibidir. Tıp ile ilgili bilgi sahibidir. Değil mi? Bir de sen neden vücudunu ilaçlayıp aynı kalmasını istiyorsun? Hı? Ahiret inancın var ki bunu yapıyorsun. O zaman ahiret inancı da vardır mumyacılığın olduğu yerde. Bir de ne gelişmiştir gençler? Eczacılık yani farmakoloji gelişmiştir. Yani mumyacılık neyin geliştiğinin göstergesidir? Bakın anatominin geliştiğinin göstergesidir. Tıbbın geliştiğinin göstergesidir. Eczacılığın yani farmakolojinin geliştiğinin göstergesidir ve ahiret inancının olduğunun kanıtıdır gençler. Mısır kral mezarlarına yani firavun mezarlarına biz piramit diyoruz gençler. Halk mezarlarına ise labirent diyoruz. Halk mezarlarına labirent, kral mezarlarına veya firavun mezarlarına piramit diyoruz. Önemli Mısır piramitleri Zoser, Keops ve Kefren piramididir gençler. Mısırlarda çok tanrılı bir hayat vardır gençler. En büyük tanrıları kabul edilen tanrı Amon-Ra'dır. Güneş tanrısı. Hatta Mısırlar 4. Amonofis döneminde tek tanrılı dine geçmeye çalışmış ama başarılı olamamışlar gençler. Mısırlar matematik bilimiyle de uğraşmışlardır. Günümüzdeki değeri 3,14 olan pi sayısını Mısırlar 3,16 hesaplamıştır. Yani günümüze yakın bir değer olarak hesaplamışlardır Mısırlar.
Mısırlılar Hititlerle Kadeş Antlaşması'nı imzalamıştır gençler. Peki neden Kadeş Antlaşması'nı imzalamıştır? Suriye topraklarına sahip olabilmek için hem Hititler Suriye topraklarına sahip olmak istiyor, hem de Mısırlılar Suriye topraklarına sahip olmak istiyor. Böyle olunca bu iki devlet arasında Kadeş Savaşı yapılacak. Ve bu savaş sonucunda Kadeş Antlaşması imzalanacak. Kadeş Antlaşması'nın önemi neydi? Dünyanın bilinen ilk yazılı antlaşmasıdır gençler. İlk yazılı antlaşması veya ilk ittifak antlaşması olarak tarihe geçmiştir. Ayrıca Mısırlar'da tapınaklar da vardır gençler. Hani tapınak ne hocam? Tapınak hani bizim şeyimiz gibi düşünün, camimiz gibi ya da Hristiyanların kilisesi gibi düşünün. Yani insanların ibadetlerini yaptığı yer, hani tanrılarını andığı yer. Mesela Luxor Tapınağı, Karnak Tapınağı, Ebu Simbel Tapınağı, Mentuhotep Tapınağı gibi güneş tapınakları vardır gençler. İşte Mısır medeniyetiyle ilgili bilmemiz gerekenler bunlar. Bakın TYT'de konu olabilir, yani TYT'de soru olabilecek kısımlar şunlar olabilir. Mısır'ın etrafı çöllerle çevrilidir. Bu durum neye sebep oldu? Bak bu çıkabilir. Mısır'da tarımsal ürünlerin, tarımsal çalışmaların bilimsel gelişmelere zemin hazırladığını bilmemiz gerekiyor. Nom şehir devleti, hani sonuçta site vardı Mısırlar'da, Mısırlar'da diyorum. Sümerler'de site, Yunanlar'da polis, mesela Mısırlar'da Nom adı verilen şehir devletleri var. Bunlar gelebilir. Mesela Tanrı kral anlayışını size yorumlatabilir. Tanrı dini yetkilerin kullanıldığını, yani teokratik yönetimin olduğunu, kral ise monarşik yetkilere sahip olduğunu bize gösteriyor gençler. Takvimi yorumlatabilir bize. Mumyacılığı yorumlatabilir. Hani önemli olan bunlardır. AYT kısmında ise yine söylediklerimiz dışında belki Kadeş Antlaşması'nın önemi gelebilir gençler. 9. Orta Asya medeniyetleri. Zaten ilk çağ ünitesinin artık son konusundayız. Anaf kültürü. Anaf kültürü en önemli özelliği Orta Asya'nın en eski kültür merkezidir. En eski kültür merkezidir gençler. Ve Anaf'da bilmemiz gereken at ilk defa görülmüştür. Bakın yapılan arkeolojik kazılarda at iskeleti bulunuyor. Ve atın görüldüğü ilk kültür merkezi olarak Anaf kültürü geçiyor. Bakın Anaf'ın anı anırmaktan aklımızda kalsın. Anırmak eşeği andırıyor ama bizim aklımıza ne gelsin? At gelsin. Yani atın görüldüğü kültür merkezi hangisiymiş? Anaf kültürü. Afanasyevo. Afanasyevo Proto Türkler olarak bilinir. Yani Türklerin ataları olarak biliniyorlar.
Ve yapılan arkeolojik kazılarda Türklerin en eski kültürü bulunmuştur. Türklerin en eski kültürü olarak kabul ediliyor Afanasyevo kültürü. Bakın Anav Orta Asya'nın en eski kültür merkezidir. Ama Afanasyevo Türklerin en eski kültür merkezidir. Ve burada bakırdan araç gereçler yapılmıştır. Peki bakırdan araç gereç yapılmışsa şunu diyebilir misin? Demek ki bu adamların sanat bilgisi vardır. Ayrıca sen bakırdan araç gereç yapıyorsan demek ki bakırı eritiyorsun. O zaman ateş kullanılmış mıdır? Ateş kullanılmıştır diyeceksiniz gençler. C. Andronova. Bakın sonuna dikkat edin. Yayılma alanı en geniş olan kültür merkezidir. En geniş olan. Bakın bu en genişten çıkarıyoruz. Ova. Geniş alanlar. O zaman yayılma alanı en geniş olan kültür merkezi aşağıdakilerden hangisidir? Andronova'dır. Ve tunç ve altından araç gereçler yapılmıştır. Yine tunç ve altından araç gereç yapılmışsa demek ki bu adamlar sanatla uğraşmıştır. Ateş kullanmıştır yorumunu yapmanız lazım. Karasuk demirden araç gereçler yapılmıştır. Demir madeninden araç gereçler yapılmıştır. Tagar kültürü en gelişmiş, en yeni ve günümüze en yakın kültür merkezidir. Ve günümüze en yakın kültür merkezidir Tagar. Kelteminar'da ise yapılan arkeolojik kazılarda yerleşik yaşamın izleri görülmüş ve bunların balıkçılık yaptığı görülmüştür. Gençler bakın, bu uygarlıklar, bu kültür merkezleri Orta Asya'dadır. Peki soru nasıl gelir? Soru ya bunların ayrıntısını sorar. Mesela der ki Orta Asya en eski kültür merkezi hangisidir? Anab dersiniz. Ya da Türklerin en eski kültür merkezi Afanasyevo dersiniz. Bir de şöyle soru gelebilir. Aşağıdakilerden hangisi Orta Asya kültür merkezlerinden biri değildir? Mesela Çayönü cevap olamaz. Çatalhöyük olamaz. Alişar olamaz. Hacılar olamaz. Bunlar Anadolu'dadır gençler. Tamam mı? Ama biz neden bahsettik? Bakın Orta Asya diyoruz. Yani Asya kıtasının ortasında yer alan kültür merkezleri. Böylelikle ilk çağ ünitemizin sonuna geldik gençler. Kendinize iyi bakın.